Arkadaşlar ilk baş bu videomuzda çok uğraştığımı, abone olur musunuz demek istediğimi söylemek istiyorum. İnşallah abone olursunuz ve binlerde like alırız. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni evime taşındım. Güzel bir ev. Hemen bakalım. Burada kaydırak var. Wii, havuz da var. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Hemen gidiyoruz. Evet, ilk önce oturma odasına bakalım. Şurada televizyon var. Hemen oturuyoruz. Televizyon kumandası şurada. Haberleri açtık. Hemen bunu masaya koyayım. Masa değil de. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, ben biraz dinlenip geliyorum. Evet arkadaşlar, dinlendim. Şimdi banyoya bakalım. Ama ilk önce banyodan önce yatak odasını ve mutfağı göreceğiz. Evet, mutfakta yemek var arkadaşlar. Hemen yiyoruz. Yam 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 yam. Ah, yedim arkadaşlar. Hemen bulaşığı atıyorum. Şurada yıkayayım. Şimdi şuraya koyayım da çeşmeyi de kapatayım. Şimdi yatak odasını göreceğiz işte. Çok güzel bir battaniye, bakalım rahat mı? Çok da rahat. Evet, çok güzel. Böyle battaniye de sıcacık tutuyor. Hemen bir örteyim de şöyle. Ah. Ve işte banyoyu göreceğiz. Aa, çok güzel banyo. Tuvalet de var. Bakın. Şurada da elimizi yıkamamız için çeşme. Çok iyi. Arkadaşlar. Şimdi büyük kaydırağa gidiyoruz. Çok seviyorum burayı. Bakın bakın. Kayacağım. Şuradan böyle gidiyoruz. Çok güzeldi. Merhaba arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi bu video için bu kartonları çok fazla bir şekilde yani yorularak yaptım. Bakın ellerimde hep böyle olmuş. Ve konuşurken çok yoruldum. Bir like atsanız. Zaten kimse bakmıyor. Zaten en başta bir video atmıştım. Kedim ile ilgili. Kaybolan kedim. Çok seviyorum. Ama maalesef çok kişi görmemiş. O yüzden daha fazla beğeni istiyorum. Lütfen o kediyi videomu da beğenir misiniz? Lütfen. O da bulunsun istiyorum. Görüşürüz.